Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tabletten şarkımızı açacağız. Kardeşim de oradan bana kelimeler söyleyecek. Kelimelerin ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayınız. Ve altta çıkan kardeşimin kanalı şöyle bir yerde çıkacak. Kardeşimin kanalını da takip etmeyi unutmayınız. Şimdi kanalımızda videoya geçelim.
Mal. Mal. Mal.
Mal.
Kalem.
Basit bunlar. Ne?
Kalem, kalem.
Kale.
Kalem. Kalem.
Palet.
Kalem.
Kalem. Biliyorum ben bunu.
Bacak. Bacak, bacak. Bacak.
Baca, baca.
Bacak, bacak.
Bacak. Ayağını gösteriyor.
Kıl.
Kıl kıl. Tamam anladım kıl. Böyle yapıyor. Heh, bağır.
TikTok, TikTok.
Tik.
Tok.
TikTok TikTok.
Elma.
Elma.
Ölüm. Ölüm.
Ölüm.
Böyle böyle. Böyle.
Kulaklık var, yapamıyorum böyle.
YouTube. YouTube.
YouTube. YouTube. YouTube.
Kulaklık. Kulaklık.
Kulak.
Kulaklık. Kulaklık.
Kulak.
Lık.
Lık. Kulaklık.
Kulak. Kulak.
Kul.
Lak.
Kulak. Ben biliyorum bu işi.
Heceleye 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 söyleyeceğiz birazdan da.
<laughs> Hecelesen.
T E Telefon.
Hadi düzgün söyle, anlamıyorum zaten. Ne?
Telefon. Telefon.
Tele, tel, tel,
Tel Telefon.
tele, tele, telefon, tele, tele,
Fon, telefon. iPhone. iPhone. iPhone.
al,
iPhone.
bilmiyorum geç.
Para.
<laughs> Para para. Yavaş yapılır o böyle böyle. Ah.
Kağıt.
Ne?
Kağıt. Kağıt.
Yazmak. Bu ne oğlum, bu yazmak?
Neye yazıyoruz oğlum biz? Kağıt.
Neye mi?
Kağıt, kağıt. Biz neye yazıyoruz?
Kağıt kağıt, tamam anladım.
İn Instagram.
Biliyorum ben bu işi ya. Ins.
Instagram.
Ins mi?
In Instagram.
His his.
Instagram.
Instagram.
Şişe. Şişe. Şişe.
Şiş mi?
Şişe.
Şiş kebap geldi aklıma ya. Ne?
Oğlum benim ağzımı sulandırma. Şişe.
<laughs> Şişe.
Tamam.
Batman. Batman. Batman.
Anlamıyorum ya.
Batman.
Bet. Bet'i anlıyorum bir tek.
Bat.
Başka bir şey anlamıyorum.
Bat. M E N. Batman.
Man. Man mı?
Batman. Hani böyle
Batman. Batman, Batman, Batman. Tamam, buldum.
Ah, ne? Spider-Man.
Tam da bunu yapıyordum lan. Spider-Man.
Wonder Woman.
Ne?
Wonder Woman. Bunu bilemeyeceğim.
Wonder ne lan?
Wonder
Wonder başka bir şey anlamıyorum.
Vallahi Wonder Woman.
Wonder.
Wonder Woman. Wonder Woman. Kız bir süper kahraman.
Ne diyorsun oğlum ya?
Kız süper kahraman. Wonder Woman.
Bilmiyorum, geç.
Joker. Joker.
Jo, Jo.
Ker.
Şuraya bak ha.
Yo, Joker.
Jok, ha Joker, Joker tamam.
Heh ve hele şükür. Deadpool. Deadpool. Deadpool.
Dead, Deadpool, Deadpool.
Bull.
Aa, bunu kaçırmam.
Hulk. Hulk.
Hulk. Bu ne lan? <laughs> Sanki bir şey varmış gibi.
Hulk.
Ne?
Hulk.
Hulk.
Tamam oğlum, ben bir şey mi dedim? Ben Hulk diyorsam ama sen Hulk demen lazım. Ben Hulk mı diyorum?
Hulk mu Hulk mu? Hulk, Hulk tamam Hulk.
Hulk Hulk. Ben Hulk diyorum.
Başka? Evet.
Teneke.
Ne?
Teneke.
Tene?
Ke.
Tele mi?
Teneke.
Tel.
Teneke.
Tenek.
Ke. Teneke.
Tene, teneke.
Marvel. Az önce sayıyorduk. Var.
Mar.
Marvel'ı sayıyoruz şimdi.
Mal.
Marvel.
Mal.
Oğlum malı daha başta da söyledik ya.
<laughs> Sana bakınca aklıma başka bir şey gelmiyor.
Marvel.
Oo, buraya bir şarkı koyuyoruz.
Sen de Marvel.
Evet. Mal, mal oğlum. <laughs> Ne diyorum? Mal anlaşılıyor.
Marvel.
Mal anlaşılıyor bir tek.
Marvel.
Geç.
Arkadaşım bir kulaklığını çıkart, bir şey söyleyeceğim. Marvel, Marvel.
Ne?
Marvel. Hani saydık ya.
Marvel.
Marvel. Evet, hele şükür anlayabildi.
Bu kadar basit miydi lan?
Evet, üçgen. Ya, tabii kulak.
Ne?
Üçgen. Üçgen.
Üç.
Gen.
Üç.
Gen.
Ken. Üçgen.
Üçgen.
Üçgen. Üçgen.
Evet.
Üçgen. Ne fark eder?
Evet, üçgen ne demektir?
Üçgen.
Üçgen. Bak.
Üçgen. Bence ken diye yazılır.
Bak bak. Daha güzel.
Ben kendi yazdım. Ne var şimdi? <laughs> Benim Türkçemi mi sorguluyorsun sen?
Senin ne? Şu iplere bak ya.
Işık.
Ha?
Tövbe yarabbim. Işık.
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 Işıl.
Işık.
Işıl.
Işık. <laughs> Oğlum ışıl olsaydı söylerdik.
Işık.
Işık.
Işıl, ışık, ışık, ışık.
Hele şükür.
Tamam ışık ya. Üf. Başlayacağım şimdi ya.
Başarı.
Ne?
Başarı.
Başar.
Enes Batur'un sevgilisinden bahsetmiyoruz burada. Başarı.
Başar dedim oğlum.
Başar ne lan?
Başar bilmiyorum.
Oh tövbe yarabbim.
<laughs> Aklıma o geldi.
Başarı.
Ne?
Başarı.
Başak.
Az önce ne dedim? Şimdi ne yapıyor ya? Başarı başarı.
Bilmiyorum, geç.
Bifix. Bifix. Hani böyle yaparlar ya.
Bal mı? <laughs> Allah için onu buraya gelip yapar mısın? Böyle yapıyor.
<laughs> Ya şöyle yapıyorum, yalan söyleme.
Yapma yapma, tamam git git kış. Rezil etme kanalı.
Bifix.
Bal.
Bifix.
Geç ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir şarkı ya?
Orta.
Ne?
Bifix. Ay Bifix demişim. Harter.
Böyle yapıyor. <laughs> Halter mi?
Evet be.
Ağırlık mı? Ne?
Harter. Kas.
Halter, tamam.
Ya bende pek yok ama. Kas kas Allah'ım ya Rabbim. Şundan anlamıyor musun bak?
Oğlum sabah kalkmış esneyen adamlar gibi ne yapıyorsun ya?
Hiçbir hareketi bilmiyorsun. Ayıp.
Bilmiyorum, geç. Oğlum kulağım sağır olacak hadi ya. Tokat.
Osman.
Söylemeden git bildim bunu. Şöyle yapıp.
Hayır bilemedi ki.
Ne?
Osmanlı tokadı.
Ne?
Osmanlı tokadı.
Osman mı? Ha, Osmanlı tokatı.
Ya Rabbim ya Resulullah.
Anladım.
Yapıştırıcı.
Bağır oğlum lan.
Yapıştırıcı.
Yapış. Yapıştırmak.
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı.
Yapıştırdı duvara.
Ne?
Yapıştırdı duvara. Adamı duvara yapıştırdı.
Cümle mi bu ne?
Evet. Sonunda cümlem var.
Söyle.
Adamı duvara yapıştırdı.
Ne diyorsun oğlum?
Adamı duvara yapıştırdı.
Adamı
Adamı duvara yapıştırdı. Ada...
duvara, evet, başka?
<laughs> Dur dur. Adamı duvara yapıştırdı.
Anlamıyorum sonunu.
Bak bak.
Adamı duvara sonrasını anlamıyorum.
Şimdi. Adamı duvara yapıştırdı. Aslan geldi onu öldürdü. Onun etini yedi.
Ne diyorum ya, tamam yeter. Kulağım ağrıdı zaten. Ne dedin sen sonda?
Bak bak şöyle. Adamı duvara yapıştırdı aslan.
Arkadaşlar bu çocuk sonda dedi ki aslan geldi, kaplanı götürdü, etini aldı, bir şeyler dedi işte. Oraya atladık, sildik, bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama olmadı yani. <laughs> Kendisi de burada gülüyor. Ancak şimdilik bu video bu kadardı. Bunun devamını gelmesini istiyorsanız deli bir izlenme ve like atmayı unutmayınız. Abone olmayı da unutmayın. Şu
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayınız.
unutabilirsiniz. Yiğit, Yiğit Pişkin mi öyle bir şey kanalının adı.
Hayır.